Gençlik merhabalar. Bu dersimizde sizlere modernizmi ve postmodernizmi esas alan eserlerden bahsederek götüreceğim. Şimdi biliyorsunuz en son bireyin iç dünyasını esas alan eserleri konuşmuştuk ve demiştik ki Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı romanındayız. Yine bu başlıkta da romandan yolculuğumuza devam ediyoruz. Modernizmi ve postmodernizmi esas alan eserler de yine farklı bir roman yorumu olarak karşımıza çıkan eserlerdir. Şimdi öncelikle başlıkları iyi özümsememiz lazım. Modernizm ne, postmodernizm ne ve bu eserler nasıl ortaya çıktılar? Modernizmin ve postmodernizmin özelliklerini sizlere sıraladım. Bu şekilde vermeye çalıştım. Şimdi birlikte bakalım. Modernizm nedir hocam? Eskiye göre yeni olma durumudur. Eskiye göre yeni olma durumu yani. Aslında o yeninin başladığı nokta modernizmdir. Peki modernizm ne zaman ortaya çıktı? 19. yüzyılda sanat ve geleneklere, özellikle realizme tepki olarak modernizm ortaya çıkıyor. 19. yüzyıl. Demek ki aslında 1800'lü yıllar, yani bizdeki peki batılılaşma, modernleşme aşaması neresidir? Hatırlayalım, 1860 Tanzimat Fermanı ve Tanzimat Fermanı ile birlikte Osmanlı toplumunda başlayan batılılaşma, batıya yönelme süreci. Biz bu süreçle birlikte artık modernizme ufak ufak giriş yaptık. Tabii bu durum biraz daha Cumhuriyet'e kadar devam etti. Cumhuriyet'in kuruluşu ve sonrasında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da farklı bir duruma evrildi. Demek ki Tanzimat'tan İkinci Dünya Savaşı'na kadar geçen süreci biz modernizm algısıyla düşüneceğiz. Tanzimat Fermanı, 19. yüzyıl yani 1860 ve İkinci Dünya Savaşı'na 1940'lara 50'lere gelen sürece kadar da o kısmı biz modernizm ve sonrasını postmodernizm olarak değerlendireceğiz. Şimdi modernizm ne diyor? Dış gerçeği olduğu gibi biz kavrayamayız diyor. Yani dış gerçeklik bizim izlenimlerimiz neticesinde. Bir şeyi olduğu gibi kavrayamamak ne demektir? Herkes gördüğünde farklı bir şey algılaması, farklı bir şey özümsemesi demektir. Geleneksel yapılar terk edilir ve olay geri plana itiliyor artık. Yani nesneler, objeler, imgeler, semboller, sembolik dil, çağrışımlar, psikoloji, bu gibi unsurlar ön plana çıkıyor. Hatırlayalım mesela Peyami Safa'nın romanlarında psikolojik unsurlar ön planda.
Ya da bakıyoruz Tanzimat sonrasında Tanzimat'ta evet çok ciddi olayların olduğu, ne kadar çok olay yazarsalar, ne kadar çok olay olursa o kadar iyi roman yazdıklarını düşünen bir kuşaktı Tanzimatçılar. Servet-i Fünun döneminde batılı anlamda ilk romanımız, aslında ilk modern roman diyebileceğimiz romanımız neydi? Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah'ıydı. Serüvene devam ediyoruz. Fecr-i Ati döneminde roman bir yavaşlıyor. Sonra Milli Edebiyat döneminde tekrardan devleşiyor. Peki kimler var? Halide Edipler, Reşat Nurigiller, Refik Halit, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Fakat bu dönemde biz çok modernizme giremiyoruz. Neden? Çünkü savaş var. Yani memleketi kurtarma derdindeyiz. Oturup çiçeği böceği yazamayız. Olmaz. Milli mücadele süreci tamamlanıyor ve Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte yeniden o modernizme geri dönüş başlıyor. Ve Cumhuriyet'ten İkinci Dünya Savaşı'na devam eden o süreçte bizim romancılarımız modernist çizgide Yusuf Atılgan gibi, Oğuz Atay gibi isimlerimiz modernizm, postmodernizm çizgisinde eserler vermeye başlıyorlar. Olaylar artık geri planda. Peki temalarımız nasıl? Birey toplum çatışmaları, yalnızlık, kaçış, topluma sırt çevirme ve geleneklere başkaldırı. Hatırlayalım, modern hayat bireyi etkilemişti. Bireyle toplum arasında çatışma vardı, yalnızlaşma, kaçış, topluma sırt çevirme. Zaten gelenekleri reddetme durumu vardır modernizmde genel olarak. Anlatıcı birey bilinciyle kendi benini ön plana çıkarır. Kendi benini. Şimdi birey doğrultusunda bir anlatıcı benliği, anlatıcı var, metinde konuşan bir unsur var ve o unsur kendi kimliğini ortaya çıkarıyor. Bu maddeyi neden yazdım? Çünkü sorularda karşınıza gelebilecek bir madde. Bu maddeyi görünce aklınıza modernizm gelebilmeli. Demek ki modernizm eskiye göre yeni olma durumu 1860 Tanzimat Fermanı ile başlayıp İkinci Dünya Savaşı'na kadar gelen süreci kapsayan metinleri alır. Bunu oturtalım, burası önemli. Peki postmodernizm ne? Kelime anlamı olarak modernizm sonrası demektir. Peki ne zaman gelişti? Biraz önce de söyledik, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gelişti. Modernizm kadar karamsar mı? Hayır değil, karamsar değil. Modernizmde çok ciddi karamsar bireyler vardır. Kendi dünyasına çekilmiş kabuğunda bireyler. Anayurt Oteli'ndeki Zebercet'imiz o kadar yalnızdır ki kendi iç konuşmaları, iç kavgaları bir otelin içerisine geçen bir hayat, hayali bir kadını seviyor. Otele geldiğini düşündüğü bir kadını seviyor. Fakat o kadının varlığı da şüpheli.
Ve hikayenin en sonunda da kendi cezasını kesiyor ve intihar ediyor. Böyle bir karamsar imaj var modernist metinlerde. Peki postmoderniste nasıl? Yarı alaycı. Şimdi postmodernizmle modernizmin çok temel bir ayrımı vardır. Postmodernizm metinlerini okuduğunuz zaman canlar, metnin sonunda yazar sizinle aslında metinde bir alay eder, bir alaycı bir hali vardır ve metnin sonunda da o eseri nasıl yazdığını size söyler. Aslında bütün foyayı diyelim tabiri caizse ortaya döker. Peki bunu neden yapıyor? Aslında yazdığı şeyin kurgu olduğunu, bunun bir kurgusal üretim olduğunu kendisi ortaya çıkarıyor. Modernist metinlerde böyle bir alay durumu vardır. Hikayesini tamamladıktan sonra bakın hikayedeki o karakter de bendim der. Bunu Orhan Pamuk çok yapar romanlarında. Metni bitirdikten sonra şöyle bir geriye döner ve hikayenin, romanın en sonunda der ki oradaki Orhan da bendim yahu, o da benim babamdı der. Dolayısıyla postmodernizmde bilhassa şu yarı alaycılık durumuna dikkat etmenizi istiyorum. Modernizm nasılmış? Karamsarmış, karamsarlık belirginmiş. Postmodernizmde alay. Eserler arasında bütünlük sırası var mı? Hayır, yok. Parçalı olaylar, yani kesik kesik olaylar, herhangi bir mantık sırası yok. Karışık bir sıralama olur postmodernist metinlerde. Kahramansız eserler görürüz. Sadece bir nesneyi, bir objeyi uzun uzun betimlemelerle anlatan eserler görürüz. Teknikler nedir? Bakın ayırt edici bir özellik daha. Parodi, üst kurmaca, metinler arasılık, kolaj, pastiş teknikleri. Bunları hikaye başlığını anlatırken hikaye veya roman anlatım tekniklerinde bahsetmiştik. Parodi, üst kurmaca, metinler arasılık, kolaj ve pastiş. Bu gibi teknikler postmodernist metinlerde çok fazla vardır. Mesela pastiş nedir? Bir yazarın dil ve üslubunu taklit etmektir. Parodi nedir? Onun konusunu taklit edip alaya almaktır. İşte Aşk-ı Memnu'nun parodileri mesela yapıldı. PS'lerde özellikle bu hangi gruptu? Çok güzel hareketler yapmıştılar. Güldür Güldür'de de gerçi yapılmıştı. Mesela Aşk-ı Memnu'nun içeriğini alaya alarak yeni bir metin oluşturdular. Biz bu olaya parodi diyoruz. Üslupla eğer üslubunu bir metnin biçimini, dilini, şeklini alırsa bunun adı da pastişti. Bu gibi metin arasılık, pastiş, üst kurmaca tekniklerini biz postmodernizmde görürüz. Bakın bu da ince bir bilgidir. Masalsı polisiye unsurlar işlenir. Böyle bir gizem havası vardır. Böyle bir efsunludur, masal gibidir, semboliktir. Yani dikkat edin, postmodernizmde aslında her şey var.
Gelenekle Batı'nın çok karıştığını görüyoruz. Yani bir masalsılık bizim geleneğimizde vardır. Polisiye doku ise Batı'dan aldığımız, öğrendiğimiz bir taraftır. İmgeseldir, tek bir gerçek yok. Onlar için genel kabuller, genel gerçekler yoktur. Geleneğe tepkilidirler ve yine ironiktirler, alaycıdırlar. Postmodernizmdeki en net şeylerden birisi alay. Yazar seninle alay ediyor adeta. Metni okuyorsun, büyüleniyorsun sen. Seni böyle hayal kırıklığına uğratıyor. Diyor ya sen de böyle düşündün bunu ama o hiç de öyle değildi falan diyor. Fakat postmodernizmde Türk Edebiyatı'nda çok güzel, çok kaliteli metinler vardır. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim kuzular. Modernizm ve postmodernizm ayrımı böyleydi. Şimdi temsilcilerinden başlayalım. Vere bismillah. Kimdir onlar? Sait Faik Abasıyanık. Sait Faik Abasıyanık deyince aklımıza ilk ne gelecek? Çehov tarzı durum öykücüsüdür. Türk Edebiyatı'nda Çehov tarzının ilk temsilcisi kimdi? Memduh Şevket Esendal. İkinci adamımız Sait Faik Abasıyanık. Bu iki ismi asla unutmuyoruz. İstanbul ve Burgazada hikayecisi. İstanbul ve Burgazada hikayecisi. Peki kimlere anlattı Sait Faik? Burgazada'yı anlattı, İstanbul'un kenar mahalleleri, deniz kıyıları, balıkçılar, boyacı çocuklar, balıkçı kahveleri. Bakın sokaklarda gördüğümüz, karşılaştığımız halk değil mi? Halkın hikayecisi aslında. Ama hangi konumda, hangi mekanda odaklanmış? İstanbul ve Burgazada. Öykülerine bakıyoruz. Meşhur hikayemiz. Şşt şşt. Hangi kitaptaydı? Semaver'deydi. Hatırladı benim ekip. Semaver, Şahmerdan, Sarnıç, Son Kuşlar, Havada Bulut, Alemdağ'da Var Bir Yılan, Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi gibi çok önemli öyküleri vardır kendisinin. Bir tane şiir kitabı var, nedir o? Şimdi Sevişme Vakti. Romanı var, iki tane romanı var. Medarı Maişet Motoru, Kayıp Aranıyor. Romanları da sorulur ama öykücü tarafı daha baskındır Sait Faik'in. Öykücü tarafıyla gelmesi daha kuvvetle muhtemeldir. Eserleri de sorulabilir, özellikleri de sorulabilir. Yani İstanbul Burgazada hikayecisi deyip işte konularından bahsedip bir iki eserini atıp böyle bir soru da sorabilir. Aklınızda bulunsun. Geldim Yusuf Atılgan'a. Yusuf Atılgan deyince aklıma benim iki tane temel roman gelecek. Bir defa bu romanlarında belirgin olan iki temamız var romanlarına geçmeden evvel. Yalnızlık ve psikolojik yabancılaşma. Yusuf Atılgan'ın romanlarında yalnız bireyler, psikolojik olarak topluma yabancılaşmış bireyler ele alınır ve modern Türk Edebiyatı'nda da bu temaları ustalıkla işlemiş, usta olan isimlerden biridir Yusuf Atılgan. Az yazmıştır, öz yazmıştır. Modern Türk Edebiyatı'nın usta isimlerinden birisidir.
İki tane önemli romanı var dedik. Biri nedir? Anayurt Oteli. İkincisi Aylak Adam. Anayurt Oteli yaklaşık 100 sayfalık bir metin olması lazımdı. Topluma, kendine, hayata, her şeye yabancılaşmış bir Zebercet'in zihni, psikolojik, ruhani durumları veriliyor. Zebercet ana karakterimiz. Otelde çalışan bir de bir ortalıkçı kadınımız var. Bunun da adı aklımızda kalsın. Soru değeri olan önemli bir adamdır. Yusuf Atılgan, Anayurt Oteli unutmuyoruz. Diğer eserimiz nedir? Aylak Adam. Aylak Adam'ın ana karakteri kimdir? Bay C. Küçük yaşlarda annesini kaybetmiş, teyzesiyle büyümüş, babasına karşı nefret güden, sürekli gezen ve babası öldükten sonra onun parasını yiyen bir aylak adam. Fakat çok güzel bir metin. Her ikisi de çok güzel dev metinlerdir. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Aylak Adam, Bay C. Geliyorum Oğuz Atay'a. Şimdi Oğuz Atay deyince aklımıza en meşhur eseri, şu anda da bu eserin adıyla benzeyen bir dizi çekiliyor, Tutunamayanlar. Tutunamayanlar romanı gelir. Oğuz Atay, Tutunamayanlar. Oğuz Atay peki neyden bahseder hocam? Toplum kuralları ile çatışan aydınların iç dünyaları. Şimdi toplumun genel kurallarıyla aydın kesimin, bilgi kesimin çatışma durumu söz konusu olur. Ve bu bir takım iletişimsizliğe, işte hayatı anlamsızlaştırmaya, yabancılaşmaya, kendi kabuğuna çekilmeye yöneltir. Oğuz Atay bu konulardan hareketle bir postmodernist çizgi oluşturur. Bilinç akışı ve üst kurmaca teknikleri özellikle metinlerinde dikkat çeker. Humor dediğimiz, yani ince alay, ironi, dokundurma dediğimiz tekniklerden faydalanır kendisi. 3 tane önemli romanı var. Tutunamayanlar, Bir Bilim Adamının Romanı ve Tehlikeli Oyunlar. Bunların içerisinde soru değeri en yüksek Tutunamayanlar. Kahramanları kim? Turgut, Selim, Esat. Diğerine bakalım. Bir Bilim Adamının Romanı. Bu neymiş? Bir biyografik romanmış. Aman dikkat. Hocası Mustafa İnan'ı anlatıyor. Mustafa İnan Hoca'yı, Profesör Doktor Mustafa İnan Hoca'nın hayatını anlattığı biyografik nitelikli bir romandır. Peki diğeri nedir? Tehlikeli Oyunlar. Bunların içerisinde Tutunamayanlar, Bir Bilim Adamının Romanı ve Tehlikeli Oyunlar. Üçünü bilmenizde fayda var. Yani çok bunlardan ayıklama yapamıyorum ama baskın olan Tutunamayanlar diyebiliriz.
Geldim Orhan Pamuk'a. Şimdi Orhan Pamuk biliyorsunuz Türk Edebiyatı'nda çok fazla romanlarıyla ünlenmiş. Aynı zamanda da 2006 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü almış. İlk Türk vatandaş olması özelliğine sahip bir edebiyatçımızdır. Orhan Pamuk'un romanlarını sormayı seviyorlar gençler. Deneme sınavlarını çözerken, testleri çözerken mutlaka çok fazla eserine ve eser içeriğine denk gelmişsinizdir. Ben kahraman odaklı hep sizlere vermeye çalışıyorum eserleri. Yani kahramanların birkaç adını ayıklayabilmeniz bizim için önemlidir. Orhan Pamuk Doğu ile Batı sorununu felsefi ve kültürel açıdan ele almış önemli bir isimdir. Doğu Batı. Genellikle kültürler arası karşılaştırmalar yapar ve felsefi açıdan değerlendirir. Bu Nobel Edebiyat Ödülünü alma olayı sonrasında ödül alırken bir konuşma yapıyor Orhan Pamuk ve bu konuşmasını da Babamın Bavulu isimli bir eserinde topluyor. Bu Babamın Bavulu'nu bilelim lütfen. Ve postmodern tarafı, bakın postmodern tarafı çok başarılıdır Orhan Pamuk'un. Biraz önce bahsetmiştim postmodernizmde de. Orhan Pamuk romanlarında mesela Benim Adım Kırmızı'da bunu çok belirgin bir şekilde yapmıştır. Olay bir cinayetle başlıyor. Bir nakkaş, yani bir minyatür ustası öldürülüyor. Daha sonra katilin kim olabileceğine dair karakter tanıtımları ve karakterler metnin içine giriyor. Ve romanı tamamladıktan sonra, kalın da bir romandı. 600 ya da 700 sayfa olması lazım. 700 belki yoktur ama 500-600 olması lazım. Kalın hacimli bir eserdi. Metni tamamladıktan sonra en sonda aslında tüm bu kurgunun yalan olduğunu sana söylüyor. Yani oradaki işte Orhan bendim, o da babamdı, diğer karakter abimdi diyor. Seninle aslında orada bir alay ediyor. Yani postmodernizm yapısı böyledir. Kurgunun, yani metnin kurgu olduğunu biliriz biz okurken. Ama yazar bunu bize öyle bir verir ki biz romanı okurken onun kurgu olduğunu unuturuz. Sanki gerçekmiş gibi okuruz. Ama postmodernist yazarlar bunu sana hatırlatır. Bak bu kurgu değil, uyan der. Bu bakımdan Orhan Pamuk bunu çok yapar. Önemli bir postmodernisttir. Peki romanlarına bakalım. Cevdet Bey ve Oğulları, Sessiz Ev, Beyaz Kale, Kara Kitap, Benim Adım Kırmızı, Masumiyet Müzesi, Kar, Yeni Hayat. Romanları çok önemli, hepsi çok önemli. Cevdet Bey ve Oğulları'nda 2. Abdülhamit sürecinden 12 Mart'a kadar geçen süreç anlatılır. Ana karakterimiz Cevdet Bey'dir. Sessiz Ev'deki kahramanlarımız Nilgün ve Hasan'dır. Beyaz Kale'de Venedikli bir köle ile Osmanlı alimi bir hoca anlatılıyor. Yani karakter isimleri yok, bu şekilde veriliyor bizlere.
Kara Kitap'ta şöyle bir şeydir. Hüsnü Aşk'tan ve Mantıkut Tayr'a bağlamak durumu vardır. Yani Hüsnü Aşk kimindi? Şeyh Galip'indi. Mantıkut Tayr kimindi? Gülşehri'nindi. Ve karakterlerimiz Rüya, Galip, Celal ekseninde dönüyordu. Hüsnü Aşk derse, Mantıkut Tayr derse demek ki aklımıza direkt Kara Kitap gelecek. Benim Adım Kırmızı. Bu eser ile Nobel ödülünü almaya hak kazandı. Şeküre ve Kara isimli iki ana karakterimiz var. Çok fazla da nakkaş isimleri var minyatürcülerin ama buna gerek yok. Benim Adım Kırmızı'yı bilmeniz Şeküre ve Kara ile yeterlidir diye düşünüyorum. Masumiyet Müzesi'nde Kemal ile Füsun'un aşk hikayesi anlatılıyor. Kar romanında mekanımız Kars şehri, Kars ve ana karakterimizin adı Şair K. Şair K. Karşınıza çıkacaktır bunlar. Aman dikkat, lütfen dikkat edelim. Diğer romanı ise Yeni Hayat'tır. Osman, Doktor Narin ve Canan'ın hikayesi anlatılır. Bunların içerisinde ben Cevdet Bey ve oğullarının siyasi bir tarafı olduğu için gelebileceğini çok düşünmüyorum. Hangileri dikkat çeker? Beyaz Kale dikkat çekiyor. İçerik itibariyle. Benim Adım Kırmızı dikkat çekiyor. Ve Kar romanı. Böyle bir ayıklama yapabilirim. Ama genel itibariyle çok da eleyebiliyor muyum? Hayır. Çünkü Orhan Pamuk soru değeri olan ve postmodernist romancı tarafı, bakın altını çizmek istiyorum. Burası çok önemli. Sevilen bir yazardır. Dikkat edin canlar. Şimdi geldim Adalet Ağaoğlu'na. Adalet Ağaoğlu metinlerinde yeni bir takım anlatım teknikleri deniyor. Tek anlatıcıya son vermiş. Yani metnin içerisinde birden çok anlatıcı var. Anların anlatıcısı, yani anları yakalamış. Zaman parçalarını yakalamış. Bilinç akışı ve iç monolog tekniklerini kullanmış. Adalet Ağaoğlu deyince aklımıza aslında romanları gelmeli direkt. Özellikle Bir Düğün Gecesi ve Fikrimin İnce Gülü romanları çok önemlidir. Çok çok önemlidir. Bir Düğün Gecesi romanında 12 Mart olaylarını anlatmıştır kendisi. Kahramanları Aysel, Ercan ve Tezel'dir. Şimdi Bir Düğün Gecesi romanına ek iki roman daha yazıyor kendisi. Birincisi ne dedik? Bir Düğün Gecesi. İkincisi nedir? Ölmeye Yatmak. Üçüncüsü de Hayır romanı. Bu üçlemeye, bu roman üçlemesine ne demiş? Dar Zamanlar. Dar Zamanlar roman üçlemesi var derse, Bir Düğün Gecesi, Ölmeye Yatmak ve Hayır romanlarından bir üçleme oluşturmuş derse aklımıza kim gelecekmiş? Adalet Ağaoğlu.
Diğer önemli eserine Fikrimin İnce Gülü. Burada da Alman işçisi bir Bayram diye bir Alman işçimiz var. Almanya'dan köyüne dönüş süreci anlatılıyor. Bir sarı Mercedes'le köyüne geliyor. Hatta bu hikaye İlyas Salman tarafından, yanlış hatırlamıyorsam filmin adı da hatta Sarı Mercedes, Sarı Mercedes filmine uyarlanmıştır. Romanlarımızın çok fazla sinemaya uyarlandığını sizler de zaten biliyorsunuz. Fikrimin İnce Gülü de bunlardan birisidir. Adalet Ağaoğlu, Bir Düğün Gecesi, Fikrimin İnce Gülü, Ölmeye Yatmak Hayır. Üçleme neydi? Bir Düğün Gecesi, Ölmeye Yatmak Hayır. Üçlemenin adı ne? Dar Zamanlar Üçlemesi ve Fikrimin İnce Gülü'nü unutmuyoruz. Adalet Ağaoğlu'nun özelliklerinden çok romanları sevilir, romanları sorulur, bilginiz olsun. Şimdi modernizmi ve postmodernizmi esas alan eserleri burada keseyim. Diğer videomuzda devam edeceğim canlarım. Görüşmek üzere.